Herkese merhaba değerli arkadaşlar. 3 dakikalık bir listemiz devam ediyor. Pratik yapmaya devam ediyoruz. Ve 2350 puana son 5 puanımız kalmıştı ve bu videoda 5 puan artış göstererek 2350 puan olacağız. 700 puandan 2500'e doğru gidiyoruz. Rakip Fransız oynadı. C3 yapalım. At E2 yapalım. Alalım bir tane. F6'ya da alalım. Rok atalım. At F3. Güzel. Bir kaleye bir gidelim. Bir tane de. Rok attı rakip. Şimdi burada G3 diye bir hamle vardı galiba. G3 atı 4. Bir hamle geç kaldık ama ya onun için. Rok'tan önce G3 oynamam gerekiyordu. Tamam neyse varyant değiştirelim. Biz alt G3 gidelim. Bunu da ara ara oynuyorum ben. Normalde G3 fil F4 daha iyiydi orada arkadaşlar. Ben bir hamle atladım. Kaleye 1 geldim. O yüzden varyanta dönüştü maç. Bir A3 oynayayım bir tane. Burada fil E3 gidelim. E5 oynayabilir bir yerde. E5'i düşünecek bence. Ben de kale C1 oynayacağım. E5 yapmak istiyor, hazırlık yapıyor. Ben de onu bekliyorum aslında E5 yapmasını. Buna bir tane fil G5 gideyim. H6 yaptı. Güzel. Oraları biraz açtık. İyi oldu benim için. Şimdi burada fili vermek istemiyorum. Bu yüzden fil D2 oynayacağım. Bir süreliğine filimi saklayacağım. H3 rakip bana yaptırmak istiyor ama H3 yaparsam tabii ki at F2, şah F2, fil G3'ler var. Bu numarayı yemememiz gerekiyor. Bu tarz pozisyonlarda kale F3'ler meşhurdur arkadaşlar. D4'ü almak için ama burada olmuyor. Çünkü hem vezir alma imkanım var hem de zaten kale vezirin altında. Rakip için kolay değil. Sonunda E5 geldi. Artık başlıyoruz arkadaşlar varyanta. Şimdi rakibin veziri boşta kaldı. Bu atla alması gerekiyordu. Yanlış atla aldı. Ama pozisyon hala enteresan. Hala zorluklar var birazcık. At E5 de alayım hemen. F2'yi almasından korkmuyorum. Zaten vezir öndeyiz. Artık problem yok. Rakip herhalde fil de alacak. Bu atı saklamak isteyecek burada. F2'ye baskı yaptığı için. Öyle düşünecek.
Şimdi biz ne yapalım bu süreçte? F2'yi versem mi vermesem mi? Vermeyebiliriz yani. F3'te oynayabilirim artık. File 3 bile oynayabilirim. File 3 D4, fil C4 var. D4 sürerse bu var. O yüzden bir problem yok. Alırsa zaten sorun yok. Buna fil C4 görmüştüm. Devamında fil D4 alabiliyor muyum? Fil D4, fil D4, kale E8 alsam fil F2 ara hamlesi var. Yani çok içime sinmedi aslında. Biraz daha bakayım ama. Fil D4, fil D4, fil D4, kale E8, fil F2, şah H1, kale E8, kale 1 istiyor. Vezir D7 oynayabiliyorum. Tam orada problem yapmış ya. Buna girelim. Fil 4 alacak. Kale E8 gideceğim. Fil F2 alacak. Şah H1 gideceğim. Kale E8 alacak ama D7 boşta kalacak. Devamında kaleye bir şah çekerse araya fili kapatacağım. Ve sorun kalmayacak arkadaşlar. Taş önde kazanacağız. Bunu hesapladım. O yüzden bu harekete girdim. Fil G3 aldı. Çok enteresan. Şimdi burada fil G7 alabiliyorum aslında. Şah G7'ye vezir D7 var. Ara hamleler var öyle. Fil G ile başlamak istiyorum ama bir yandan da ne gerek vardı diyorum. Rakip ne düşündü acaba? HG3 alsam ne düşündü? Alsa alıyorum. Allah, niye bu hamle yaptı acaba? Bir ara hamle mi kaçıyoruz? Aslında fil G de çok iyi hamle ya. Ya alınca vezir D7. Sonra kaleleri değişiyorum. Bayağı kazanıyorum yani orayı da. Fil G7'ye şah H7 gidebilir ama. Şah H7 giderse karışıyor. Tamam, gerek yok karıştırmaya. Zaten çok öndeyiz. Hızlı oynayayım. Yeterli zaten. Pozisyonda problem yok. Vezir E1 hızlıca oynuyorum. Hızlıca kazanacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Süremiz azaldı. Alsam kazanamam ama vezir C3 gideyim ben. G7 isteyeyim. Sonrasında bir F3 oynayacağım. Hızlıca. Kale E7 oynayacak zaten. Başka hamlesi yok. Kale E7 oynadı. Geldim. Gelirse file F6 alacağım. Kazanacağım. File, ya atı gidecek yeri yok zaten. B5 falan tarzı bir hamle yapabilir belki. Yaptı. Bir tane fili böyle bırakalım. Gene file F6 istiyorum. Aldım. G7'ye kapatacak. Başka hamlesi yok. Vezir F8 şah yapalım. Fille şah çekelim. Hamlesi yok. Vezir F7.
Alalım ve kazanalım derken maç bitti arkadaşlar ve 2350 puan üzerine puanımızı çıkarmış olduk. 700 puandan başladık. Aynı Rapid video serisinde olduğu gibi 2500'e kadar bu şekilde arkadaşlar ben anlatarak oynamaya devam edeceğim. Ve çok keyifli, çok güzel maçlar oynayacağız. Hep beraber bu seride bitireceğiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Lütfen pratik yapmayı ve soru çözmeyi ihmal etmeyelim diyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.